Arkadaşlar merhaba. Bugünkü silah tanıtım videomuzda sizlere RETAY Desert Eagle modelini tanıtacağım. Öncelikle kutu içeriğinden başlayalım. E, tanıtacağım model parlak krom olan modeli. E, gördüğünüz gibi kutusunda, poşetinde geliyor sizlere. E, RETAY Desert Eagle e, parlak krom. E, çok keyifli bir silah. E, Desert Eagle modelinin birebir kopyası olan bir silahtır. Ele çok rahat oturur ve gerçekten e, ciddi ağırlıkta bir silah. E, isterseniz e, hemen söküp takmasından biraz bahsedeyim size. Çok pratik bir söküp takması var. E, şöyle, e, bunun için öncelikle sökerken yanınızda muhakkak iki tane tornavida olsun. E, çünkü e, söküp takarken ikinci tornavidadan destek almanız gerekli. Öncelikle şurada iki tane gördüğünüz ve şurada gördüğünüz iki tane vidayı sökmemiz gerekiyor. Ben çok hızlı bir şekilde hemen söküyorum. E, dikkat etmeniz tek nokta, vidaları söküp takarken e, çok hassas davranın. E, çünkü vidalarda en ufak bir diş sıyırı yaptığınız zaman da silahınız tam olarak yerine oturmayacaktır. Şöyle bu taraftaki vidalar, sonra diğer taraftaki vidaları çıkartacağım. Sökmek, söküp takması biraz zahmetli olsa, o, zahmetli gibi gözükse bile çok aslında pratik bir yöntem var. Sadece vidaları yerinden çıkardığımız zaman da çok herkesin sorduğu çok basit bir e, yöntemle çıkartabileceğiz. Horozu kendimize doğru çekiyoruz. Çektiğimiz zaman da silahımızın mekanizmasını söktük. Şurada gördüğünüz gibi icra ile birlikte icra aparatı var ve silahımız bu şekilde. Temizlerken sadece şu kısmı temizliyor olmamız yeterli. Ee, çok hafif bir yağ ile birlikte bu alanı temizleyebiliriz. Şimdi takarken dikkat etmeniz gereken en büyük nokta şu. Özellikle bu aparatı yerine yerleştirirken çok hassas davranmanız gerekiyor. Ee, çünkü biraz e, problemli bu aparatın yerine yerleştirilmesi. Özellikle yaydan dolayı. Yayı çok iyi ayarlamanız lazım. Ee, şöyle gördüğünüz Şurada küçük bir çentik vardır. İ J A'nın içerisine baktığınız zaman da o çentikle buranın tam olarak birbirine oturması gerekiyor. Eğer oturtturamazsanız bu silahı buraya takamazsınız. Buradaki hassas nokta bu. Sonrasında şu aparatı şuradan silah taktıktan sonra yayı kendinize doğru çekip şöyle yerleştirebilirsiniz. En hassas noktalardan bir tanesi bu. Bu aparatı buraya yerleştirdiğiniz anda itibaren çok rahat takıyorsunuz demektir. Dikkat etmeniz gereken tek nokta şu alan. Şu alanı çok doğru yerleştirmeniz lazım. Bir de üst mekanizmayı yerleştirirken mekanizma kanallarının içerisine koyduktan sonra bakın şurada göstereceğim horozu elinizle biraz kendinize doğru geri çekmeniz lazım. Eğer çekmezseniz tam olarak yerleştiremezsiniz. Bu da sizi ciddi anlamda uğraştırır. Evet, bu kısmı takarken biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, üst mekanizmayı yerleştirdikten sonra e, burada püf noktalardan bir tanesi de e, videonun başında söylediğim gibi ikinci bir tornavida ile şu aradaki aparatı kendinize doğru geri çekmeniz lazım ki e, vida deliklerine tam olarak yerleştirebilirsiniz. Eğer bu şekilde çekmezseniz e, vida deliklerini tam olarak yerleştiremezsiniz. Bu önemli bir detaylardan bir tanesi. Şimdi vidalarını küçük hemen birkaç hareketle takalım. Önce bir vidayı takıyorum. İkinci bir tornavida yardımıyla vidayı yerine sağlamlaştırdıktan sonra diğer vidasını takabilirim. Şimdi diğer vida. E, genel bir temizlikte bunu yapıyor olmanız yeterli sizin için. Sürekli takıp çıkarmak e, bu silah için çok doğru bir tavır olmaz. Sadece genel bir temizlik yapacağınız dönemde bunları söküp takmanız yeterli. E, bir de e, size verebileceğim uyarılardan bir tanesi, kabzi kısmını asla sökmeyin. Çünkü orada tetik mekanizmasına giden küçük yaylar var. O yaylardan bir tanesini e, çıkardığınız andan itibaren silahı e, servisine, fabrikasına göndermek zorunda kalırsınız. Bu da size ciddi bir maliyet yaratır. Tavsiyem ise sadece üst mekanizmasını genel bir temizlikte söküp takmanız yeterli. E, biraz zor gibi gözükse, e, gözükse bile aslında çok pratik çözümleri olan ve söküp takması kolay bir silah. E, Ben şimdi bu iki vidayı da taktıktan sonra silah mekanizması e, yerine sabitlenmiş olacak. E, bu arada şarjör kapasitesinden bahsedeyim. E, on yedi artı bir şarjör kapasitesine sahip bir silahtır bu. E, ciddi de bir sesi var. Ele çok güzel oturur ve e, gerçek bir silah hissi verir. Gördüğünüz gibi mekanizmamız tamamen takıldı.